Evet sevgili dostlar, merhaba. Şimdi bilinçaltının katmanlarına doğru bir yolculuk yapacağız ve bilinçaltımız nasıl çalışıyor? Buna yönelik size bazı anlatımlarım olacak. Dikkatli dinleyin burayı lütfen. Ee, şimdi bilinçaltı dediğimiz şey aslında biraz işgüzar, birazcık da kendi başına hareket eden bir sistem. Ee, bu neden böyle oluyor peki? Arkadaşlar bu E, atasal kayıtlardan kaynaklı olabiliyor ya da bizim kendi ruhumuzun getirmiş olduğu bazı kontratlar var. Onlardan kaynaklı ya da kolektiften aldığımız çocukken, küçükken ya da annemiz hamileyken anne babamızdan kaynaklı veyahut da çevremizde yaşadığımız koşullardan kaynaklı e, aldığımız bazı inanç tohumları ve bilinçaltımıza ekilen bu kayıtlardan kaynaklı bozulmalar meydana geliyor. Ve bu şekilde de aslında hakikatin yolundan çıkıp e, bizler daha çok böyle o virüslü dosyaların yazılımıyla bilinçaltımıza ekilen o sistemde e, bizi yönetmeye başlıyor. Yani otomatik pilota alıyor bizi. E, peki hayatımızın sonraki aşamalarında nasıl bizi idare ediyor bu? Şöyle idare ediyor. Eş seçiminden tut da iş seçimine kadar, yani hayatımızda e, vermiş olduğumuz tüm seçimler aslında bilinçaltımızın e, bize hayatta kalma moduyla ve bizim enerjimizle birlikte o olayları ve kişileri seçme prensibi. Burada tabii ki başka e, sistemler de devreye girebiliyor. Hak edişler devreye giriyor. Yani tek başına geçerli olan bir sistem değil ama burada e, sadece bir kolundan bahsediyorum. Yani bu yaşadıklarımızın bir kolu aslında bilinçaltımız. E, ve burada ek, ekilen o tohumlar bizim hayatımızda da e, bazen kısır döngülere dönebiliyor. Mesela e, örnek verelim bir tane. Biz bir eş seçtik diyelim. O eş önce güzel gidiyor, iyi gibi geliyor, çok güzel geliyor ama sonrasında bir bakıyoruz ki kabusa dönüyor hayatımız ve ondan ayrılıyoruz. Bir sonraki başka bir kişi, ya evleniyorsun ya sevgili oluyorsun. Sonrasında bakıyorsun ki yine aynı. Aynı duyguları hissettiren kişiler hayatına çekiliyor ve artık diyorsun ki neden? Neden ben hep bunu yaşıyorum?
İşte arkadaşlar, orada o yazılımın altında hala bir virüslü dosya çalışıyor demek ki ve sen aynı kişileri çekmeye devam ediyorsun. Aynı minvaldeki kişileri daha doğrusu. Çünkü bize hatırlatıyor. Diyor ki sana, bak senin e, virüslü dosyaların var. Senin bazı e, duyguların var. Bu duygularını çöz. Bu duygular neler olabiliyor? Bazen değersizlik olabiliyor, yetersizlik olabiliyor. Kendini beğenmeme olabiliyor, kendini sevmeme olabiliyor, özdeğer eksikliği olabiliyor, özgüven eksikliği olabiliyor. Yani burada çok fazla seçenek var aslında. Bunlar, bu duyguların altyapısında oluşan bir hayat sistemi aslında. İçimizde ne varsa dışımıza o yansıyor ve hayatımızdaki insanları da, olayları da, kişileri de buna göre çekiyoruz aslında. Aslında bu kadar basit ama bir o kadar da karmaşık. Evet arkadaşlar, ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Ee, devamı gelecek videoların. İyi akşamlar.